İzleyiciler, Profet'in hemen önünde bu yolda kaygan bir zemin ve burada sürekli yaşanıyor bu olay. Siz tanıklık ettiniz olaya.
Evet, işletme sahibiyim. Buradan sürekli insanlar düşebiliyor. Yağışlı havalarda daha çok oluyor. Normal zamanlarda da eğim farkından dolayı çok insanlar düşebiliyor. Şimdi de az önce de olaya şahitlik oldu. Yaşlı bir amca çenesini kenara vurdu ayağa kayarak. Bilincini biraz etkilemişti sanırım. Şimdi ambulansım geldi. Ambulansla birlikte tedavisi yapılacaktır. Birkaç gün önce de tekrar aynı olaylar oldu. Bunların hızlı bir şekilde çözüme ulaşmasını rica edeceğiz.
Yani bu sık sık burada yaşanıyor bu hal.
Sık sık oluyor. Sık sık bu hadiseler haftada bir sefer iki sefer kamera kayıtları da var.
Belediye iletiyorsunuz bunu ama sadece iletiyorsunuz.
Belediyeden bunları iletiyorum. Teşekkür ediyorum.
Sadece iletiyorsunuz. Başka bir çözümü yok yani.
Evet, sadece iletme ilettik birkaç sefer belediyeye WhatsApp grubundan zabıtalar geldi, çözüm üretemediler. Tekrar bu durum oluştuğu için tekrar ilgili kişilere rica ediyoruz. Bu olayları çözümlemesini istiyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.